Videomuza Zoho'nun en yetenekli ve popüler uygulamalarından birisi olan Zoho C R M sisteminin uzaktan çalışma özelliklerini anlatarak başlamak istiyorum. Öncelikle bilmeyenler için Zoho C R M'i kısaca size tanıtmak isterim. Zoho C R M, müşteriler ile ilgili her türlü verinizi ve satış, pazarlama, satış sonrası servis, müşteri hizmetleri gibi müşterileriniz ile ilgili her türlü süreci yönetebileceğiniz bulut altyapısında çalışan online yani internet tabanlı bir C R M uygulamasıdır. Zoho C R M sisteminin uzaktan çalışan firmalara sunduğu en faydalı özelliklerden biri kendi içerisinde bir uzaktan çalışma ofisi yapısına sahip olmasıdır. Zoho C R M içerisinde yer alan Zoho Meeting Online sesli ve görüntülü görüşme uygulaması entegrasyonu sayesinde müşterilerinizle gerçekleştireceğiniz toplantılarınızı Zoho C R M içerisinden programlayabilir, kayıt altında tutabilir ve yine C R M içerisinde bu toplantıları başlatabilirsiniz. Zoho C R M sisteminin ayrıca GoToMeeting, Zoom, TeamViewer gibi diğer popüler online toplantı sistemleri ile entegrasyonları da mevcuttur.